Muhtemelen en kısık ses bu olacak. En yükseği de hararetli bu olur. Daha yükseği olmaz. Abi en yüksek ses maksimum bu olur. Gaza gelinir. En kısığı da böyle bir şeydir. Sanırım liseden yeni mezun olmuştum. Amatörde müzikle uğraşıyordum. O zaman Taksim çocuğuydum. Orada müzik yaparken. Baktım geçinemeyeceğim. Ailemin bir restiyle, eğer okumayacaksan para kazan restiyle, baktım müzikte kötü de bir gitaristim bu arada. Baktım para kazanamayacağım. Bir dövmeci gördüm. E girdim. Çırak olarak girdim. Bir işkenceli bir sene yaşadım. Öylece bir alternatif aslında para kazanma yöntemiydi benim için. Yani düşündüm ama yani tabii ilk yıllarda para da kazanamamıştım. Öyle bir girdim. Sonunda da hakikaten kazandım sanırım. <laughs> Bilmiyorum. Güzel oldu. Biraz üstüne gittim ya. Ya bir çizerdim aslında da. Şimdi böyle okullular gibi ya da çok yetenekli böyle çizgi roman çizerler gibi bir çizerliğim yoktu. Yani hep böyle hayatımda çizim vardı. Bir hobi gibiydi. Bana mesela ilk şeydi. Ciddi param. Laleli'de bir vitrin işi vardı. O zaman vitrincilik diye bir iş vardı abi. Böyle yaz kış konseptlerinde işte böyle mankenleri giydirir ya o kreasyona göre firmalar. Laleli'de de işte değişiyor. Tekstil akıyor orada. O mankenlerin arkasına şey vardı. Beyaz bir duvar. Oraya işte yaz rengi, kış rengi boyama gibi bir iş vardı. Akrilik boyayla öyle bir iş almıştım ve büyük bir para kazanmıştım. Yani böyle iki üç günde işte bugünün on yedi yaşında olduğunu düşün. on sekiz yaşında olduğunu düşün. Bugünün böyle yirmi otuz bin lirası gibi bir para kazanmıştım mesela. Sonra tabii tatlı geldi lan. Dedim benim bileğim dönüyor bu işe. Biraz sonra da dövme ondan sonra denk geldi. Valla barda içerken yapabilir miyim acaba diye gideyim bir sorayım. Kafa güzelliğiyle sorup çok yanlış bir dövmecinin yanına girerek sömürüldüğüm bir, bir sene oldu. Ama o da bana çok şey öğretti. Orada çok şey gördüm. Bir de başladığım yıllarda şey vardı benim de. Son dönemine yetiştim galiba ben o jenerasyon. otuz yedi yaşındayım ben. İşte on yedi yaşında başladığımı düşün. İğne bağlamanın son senesiydi. Yani haliyle böyle çok mekanik kullanılan işte boyaların üç beş renk olup senin karıştırdığın dönemi ben de ucundan bir yaşadım. Ha böyle hani bir senelik, hadi iki senelik falan bir süreç. Sonra teknolojiyle açtık mesela. İlk yıllarda alaylıydı. Yani sadece yapabildiğim şeylerdi. Bir de o dönem şey de yoktu. Muhtemelen bunu eski dövmeciler hep söyler zaten. Mesela Facebook yoktu abi. Hani internet siteleri pek yok. Bir tane şey vardı. tattoo artists nokta org diye bir site vardı orada. İsimleri de pek hatırlamıyorum ama Tim Victim böyle ayın en iyi dövmecisi gibi bir şey vardı. Onlar seçilirdi. Onların işlerine bakardık. İşte bir takım da dergiler vardı ama dergilere ulaşmak da kolay değildi. İşte büyük ustaların dükkanlarında vardı. Onun, onun dışında bir şey yoktu. Akış, yani kendini geliştirebileceğin pek bir şey yoktu. O yıllar teknolojinin de olmadığı, hani dövmecilerin de çok eğitimli olmadığı, hani alaylı yetiştiği bir dönemde biraz kendi kendime oldu. Daha sonralarında ama ya dedim bu böyle olmayacak. İşte ben ustaları ziyaretindeyim. Mesela Türkiye'deki büyük ustaların hemen hemen hepsiyle o dönem tanışıp en azından İstanbul'da olanlarla ki dışarıya da gittim. Şeylere gidip tanışmak için. Hepsinde böyle bir iki ay bulunmuşumdur. Onlardan bir şey, hepsinin bir ufaktan çırağı olmuşumdur yani. Ya bir işe ilk başladığında birden bir para kazanınca bir götün kalkar ya. O herkese oluyor ama o yanılgıydı. Bence Mesleğimin onuncu yılında falan artık ben şey dedim hani okey abi ben birçok şey yapabilirim. Ha, kendime de güveniyorum. Artık böyle özgüvenim oturmuş. Artık müşteriyi yönlendirir ve kendi istediğim şeyi yapar. Yapmama seçeneği bende gibi bir rahatlığa o zaman eriştim ya. Bir on yıl aldı herhalde. Ink İstanbul Artcore diye bir stüdyo vardı. O işte ustalara gezdiğim dönemde Danny Garcia zaten. Yani o dönem çok çok büyük bir ustaydı yani. Onun dükkanına girmiştim. Orada o dönem şey yapıyorduk biz. Old school tabanlı başladığımız için yani atıyorum mesela önce dövmeci olmak için kontür atman lazım. Sonra dolguyu öğrenmen lazım. Sonra gölgeyi öğrenmen lazım döneminde. Orada sketchbook'lar vardı. Biz sketchbook'taki şeyleri tekrar onlara bakarak otuz sayfalık bir kitap, fotokopi. Aynı dövmeleri çizerdik. O dönem öğrendiğim şeyler ekstra. on on beş kitap vardı Danny Garcia'da. Sanırım şeyin Big Sleeps'in bir kaligrafi kitabı vardı. Sonra da yıllar sonra çalıştım o adamla, çok gurur duymuştum ya. İlk onun kitabındakileri bir kopyalamıştım. Ama öyle kaldı bir dönem. Yani uzun yıllarda işte ne gelirse onu yaptım. Ya da işte bir old school'a tutulum, bir şeyler yaptım, bir şeyler oturdu. Yıllar sonra böyle vaktim olunca ben kaligrafi yapar mıyım acaba? Birkaç da arkadaşımın yönlendirmesiyle böyle ekipmanları falan görüp Bekir Türkcan. <laughs> Neyse onunla bir, hatta ilk Bekir şey yaptı ya. Ekipmanı gösterdi bana. Ben o zaman kale almamıştım. Ha bununla uğraşılır mı dedim mesela. altı ay sonra tekrar bir böyle bir kurcalayınca gaza geldim. Bir, bir senemi de ona harcadım ben. Baktım Türkiye'de de yapılmıyor. Dünyada yeni popüler olmuştu. Dövmeye böyle kaligrafiti denilen bir stil var. Böyle grafiti değil, kaligrafi değil. Böyle arası bir stil vardı. Onu ya bir deneyeyim falan deyip bir sene falan deli gibi çizip ondan sonra biraz üstüme yapıştı o, o stil. Sonra ondan da soğudum ama ya. Ben biraz ayran gönüllü mü oluyor? Ayran gönüllüyüm galiba. Maymun iştahlı oluyor. Ayran gönüllü olur mu? Evet, Big Sleeps'in e, kaligrafi sketchbook'uydu. O da böyle Hispanik yazar. Hispanik kelimesini de Hakan Gerçek'ten öğrendim. Geçen gün bir workshop'a geldi. Yani çok çok büyük ustam ama yani katıldı. Şey dedi, Hispanik yazıyor musun dedi. O ne abi dedim yani. Meğersem o Amerika'daki Meksikalıların, bunlar İspanya'dan geliyor ya. Onların yaptığı kaligrafiye Hispanik diyormuş o kuşak. Ben de onu yeni öğrendim. Hispanik kaligrafiyle başladı. M S on üç müydü? Onların bir çetesi falan vardı. Onun bir suratında, şurasında, boynunda falan sürekli böyle bir yazılar olur, işte sayılar olur falan. Aslında o font o. Ya yapısı, kilosu bir şey, boyu daha bir Amerikalı gibi ama bir karışıklık var onda. O çünkü bayağı Meksikalılarla takılıyor. Herhalde vardır bir bağ ya. Çünkü hep onları çiziyor herif. Abi o dönem stil falan yoktu ki. Sen dükkanda oturuyordun. Büyük bir tabela yaptırıyordun ya da flyer dağıtıyordun. Gelen ne isterse onu kaliteli şekilde yapıyordun. Şimdi ben de o kuşaktanım ama tabii ki hoşlandım. Bir dönem yaptığım şeyler var. Ama şimdiki dövmecilik gibi değil. Yani mesela ben bir işe başladım, asistan oldum. Şu anki dövmecileri söylüyorum. E ben bu stili yapmak istiyorum. Sadece onu yapıp sıyrılabileceğim bir şey değil. Muhtemelen ben o dönem sadece bu stili yapacağım deseydim enseme vururlardı yani. Bunu işvereni, patronu, müşterisi salak mısın derdi yani. Öyle bir dönem. Hali çok bir şeye tutulmadım. Ben öyle hoşuma gidenleri envanterime ekledim gibi oldu. Hani böyle çok stilim olsun dövmecisi değilim ben. Olmadı da bu arada bence. Hani bir tadı var evet, Utku'ya benziyor çizdiğim her şey ama Utku'nun bir stili bence yok.
Bence destekliyor ama ona en çok şey yapmak lazım. Benim belki müşterilerime, benim belki iş yaptığım ya da benim yaptığım şeyleri satın alan insanlara sormak lazım. Yani bence destekliyor. İlla faydası var. Ya. E çünkü hepsi sanat dalı abi. Ha, müzik de öyle. Atölyecisin, el aleti kullanmak da öyle. El aleti kullanınca bunu daha iyi kullanıyorsun. İlla bir bağlantı var ama ne kadar faydası var bilmiyorum. Belki de sadece tek bir işi yapmak çok daha iyi bir dövmeci yapabilir seni. Ya ben faydasını gördüm ama şu an çok para ettiğini düşünmüyorum. Pandeminin ilk yılları kapandığımız dönemde benim zaten tanıdığım bir lüthier vardı. Lüthier bu arada enstrüman yapımcısı demek. Yani hangi enstrümanı yaptığı önemli değil. Pandemi döneminde kapandı. Dövme stüdyoları kapandı. Benim zaten bir gitarımı tamir etmeye götürdüm. Bir tanıdığım aynı mahallede bir lüthier vardı. Hali canım çok sıkıldığı için o zaman da böyle markete çıkma izni vardı. Öyle markete gider gibi atölyeye gidip ya abi ben takılayım mı burada dedim. Derken o kadar benimsedim ki işi. Hani ustam da sağ olsun beni o kadar benimsedi ki üç sene ben orada çalıştım. Deli gibi yani. Ve hani tabiri caizse kalfalık sıfatıyla çıktım. O böyle çok kolay usta olunan bir iş değil. Yani dövmecilik gibi değil. İşin içinde böyle ağaç bilgisi, büyük bir tarihi altyapısı, çok büyük teknik kuralları, büyük bir zanaatı, akustiği, yani inanılmaz derin bir iş. Ustalaşmak, hatta bugün bir arkadaşla konuştuk. on on beş sene falan alıyor. O öyle bir geçirdiğim çok keyifli bir üç sene olarak kaldı. O yolda da çok yürüyemeyecektim çünkü çok derin bir yoldu. E, asıl bir mesleğim vardı dövmecilik. Hiç bırakamayacağım bir şey hayatım boyunca. Sonra oradan çıkmak durumunda kaldım. Benim dövmecilik yaptığım dönemde daha alt kültürdü. Yani merdiven altı tabir yani kısacası. Haliyle ailene dövmeci olmak istiyorum dediğinde de hobi gibi görünüyordu. Veya bir ev tutmak istediğinde de emlakçı, dövmecidir, serseri diye vermiyordu. Veya işte bir kızın ailesiyle bile tanışamazdın gibi bir sürü done vardı ama şu an öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sektör büyüdüğü için yani şu an çok daha, yani dövmeciyim demenin şu an avantajı var ama o zaman dezavantajlı tabii. Yani bu soru eğer şeyse, yani Türkiye'de sanat dallarıyla uğraşmak nasıldır veya Orta Doğu'da nasıldır durumu? E tabii ki zor. Yani şey gibi, sanatçının geçim sıkıntısıyla aslında geliriyle alakalı, yani kazandığı parayla alakalı bir zorluk var. Ama yeterince işini iyi yaparsan karşılığını alabileceğin bir şey. Yani durup da abi işte Orta Doğu'da dövmeci olmak zor olduğu için beni Avrupa tanımıyor. Çok büyük bir kolaya kaçış yani. Yeterince iyi yapmamışsındır abi o zaman. Biz ona rağmen yapmak için bu yola girmedik mi zaten? O bana çok kolaya kaçış gibi geliyor. Sevmiyorum yani o yorumları sevmiyorum. Abi işte ben yapıyorum beni Avrupa anlamıyor. Abi anlamaz çünkü güzel bir şey yapmadın henüz. Yani kaç tane sergiye gittin? Kaç tane müze gezdin? Ne bileyim sanat tarihiyle alakalı ne bilgin var? Yani genel kültürün ne düzeyde? Ve yaptığın işteki en profesyonel adamlardan on tane say dediğinde hiçbir şey sayamıyorsa ya kusura bakmasın, o biraz boşa ayıflanmak oluyor benim için. Ona çok saygı duymuyorum. Ben de bu arada yaptığım işi çok iyi yaptığımı düşünmüyorum. Ben de hedeflediğim gibi yapabilseydim belki ben de çok farklı bir noktada olurdum kariyerimde. Yani ben sadece kendime de burada taş atıyorum yani. Pek öyle değil. Kızıyorum o gençlere ya. O dönem hedeflediğim seviyeye ulaştım. Ama bende bir soğuma oldu mesela dövme sektörüyle alakalı. E bu da genel aslında dünyanın gittiği biraz işte popüler kültür ve hızlı tüketim Döneminde e şimdi bizim dönemimizde şey vardı. Daha böyle hani çıraklıkla girip bir şeye işte hayatını adayıp işte bilmem ne yapıp çok fazla emek verip meyveyi sonunda almak durumunda. Biz öyle yetişen bir nesiliz. Şimdi bu böyle bir senede, üç senede, beş senede olunca e, kalite de düşüyor. Çıkan ürünün kalitesi düşüyor. Değil mi yani? Veya kötü bir işi çok iyi pazarlayabildiğim bir dönem vesaire. E, bunlar başladığı dönemde ben biraz soğudum. E, abi biraz da hani idealist bir adamım. Başka şeyler işte bir lütiyerlik gibi gittim bir atölye açtım, bir şey yaptım. Ben de hep soğuya soğuya yani şey olmadı. Ben denedim ve olmadı değil de benim arada sıkılıp nefes almamla aslında o dövmecilikteki o en son noktaya gelemediğimi düşünüyorum. Mesela çok da pişman değilim bundan. İstemediğim bir işi yapmak durumunda evet yapmamayı tercih ettim ben. Ya bedelini de ödedim ticari olarak, maddi olarak. Bence dünya tarihindeki, sadece dövmecilik için değil, dünya tarihindeki bütün olaylarla alakalı bir şey bu. Bir değişim geliyor, bir radikal kırılma oluyor. Bunu sadece negatif yorumlayamazsın abi. Bunun artıları ve eksileri olur. Alt kültüre zararı oldu mu? Dövme alt kültürde aslında. Oraya oldu. Ama bir yandan sektör çok gelişti. Dövme teknolojisi çok gelişti. Dövme işçilik kalitesi çok gelişti mesela. on yıl önceki dövmeyle bugünkü yapılan bir dövmeyi yan yana koyduğunda inanılmaz daha kaliteli bir iş görüyorsun. E bu bunu besliyor. E bir yandan da e, kültürünü öldürüyor. Aslında böyle bir şey. Yani ben çok yorum yapamıyorum bunlara. Bunun için bence dövmeci değil mesela tarihçi falan olmak lazım. Yani sosyolog olmak lazım. O noktada çok ateş etmeyi sevmiyorum ben. Çünkü bundan sonra gelecek nesil de onunla onu kötüleyecek. Bundan önceki de yeni geleni kötüleyecek. Böyle bir zincir, bu zincire dahil olmak istemiyorum. Yani çok sığ geliyor bu bakış açısı. Belli bir şeyi geçtikten sonra, deneyimi geçtikten sonra ben işte aşağı yukarı yirmi yıldır dövme yapıyorum. İlk yıllarında kendi deneyimsizliğinden mütevellit oluyordu. Birileri işte seni rahatsız ediyordu. O rahatsız ortamda bulunmak gerek. Şimdi biraz daha ağırlığını koyabildiğim için bir şeyi yapıyorum yapmıyorum rahatlığı seçeneği geliyor. Şu an o durumdayız ama ilk yıllarda baya baya oldu. Yani çok da aslında afişe de etmeyeyim ya dönemleri, dükkanları, isimleri falan. Çok fazla yerde çalıştım ben. Çok gezdim. Yerinde durabilen bir adam değilim. O yüzden şimdi birine karalamak olur. Çok oraya girmek istemiyorum. Dövme malzemesi üretmek için bir demir atölyesi kurduk zamanında. Ve işte ben hani deneyimli olan, handyman olan, iş yapan bir dövmeci olarak bir tane de gerçekten vizyoner bir müzisyen arkadaşım. O da üçüncü kuşak aileden demirci. Biz beraber bu yola girdik. Bir üç üç buçuk sene falan dövme malzemesi ürettik. Ha bunun için de dövme makinesi de ürettik. Ama bu şey değildi. Dövme makinesini çok iyi bir noktaya getiremedik bence. Yani yapıldı bir şeyler, kullanıldı. Çalıştı, güzel oldu, işe yaradı ama çok iyi dövme makinesi yaptım diyemem mesela. Daha çok mesela diğer kısmı işte pedalları, kabloları, o dönem böyle penler çok yaygın değildi. Daha old school makineler vardı, bobinler vardı. İşte böyle kollukları falan daha böyle heavy duty stuff, böyle çok ağır solid mobilyalar. Mobilya diyeyim artık onlar. Mobilyalar ürettik ve o gerçekten Avrupa'da bir noktaya geldi mesela.
O çok sevdiğim işte ama dövme makinesini çok iyi ürettiğimi düşünmüyorum. Biz birazcık zamanımız vardı. İyi bir şey üretebilir miyiz abi? Gerçekten hani bunun en iyisini biz yapabilir miyiz? Egosuyla, iddiasıyla girip yani belki şans, belki bir şey bilmiyorum. Onu becerip o da iyi bir marka olup Avrupa'ya da açıldı. Yani mesela beş tane ülkeye düzenli ürün gönderdiğin, işte dergilerde onların gelip röportaj yaptığı çıktı. İyi bir noktaya geldi ama bu o dönemin başarısı. Yani şu an baktığında o satış adetleri şu an büyüyen sektörde belki küçük kalabilir ama o dönem için çok iyiydi. Evet, o biraz bize para da kazandı. E para kazanınca atölye gelişti. Daha iyi prototipler yapıldı. Daha iyi ürünler tasarlandı falan ama böyle büyüdü büyüdü. En sonunda hikayenin sonunu anlatayım ya. O çok trajik. Biz o dönem hep şey oluyordu. Custom, yani kişiye özel dövme malzemesi üretip sattığınızda PayPal'la alınıyordu. Türkiye'de Tayyip abi PayPal'ı kapattı. Bizim ciromuz o dönem yetmiş plus, yani yüzde yetmiş falan düştü. Ona rağmen bir sene dayandık. Yani düşünsene mesela aylık gelirin yüzde otuza iniyor mesela. Yani on iken üç birim oluyor. O yüzden en son dayandı, tökezledi tökezledi patladı. Ben de artık isyan ettim. Yani çünkü sürekli zararına bir şey yapıyorduk. Sırf zevk alıyoruz diye o kapandı gitti. Strong Stamp aynısı aynı. Hala şey Instagram sayfası şunu bunu duruyor onun. Ürünler de duruyor, fotoğraflar da çok eski yani tabii. Müzik üretmeyi, yapmayı benim, ben ona şey diyorum ya, profesyonel hobim. Yani hobi daha çok böyle halk eğitim merkezine gittiğim, boncuk dizdiğin şey gibi ya. Bence hobi daha kıymetli bir şey. Üzerine çok zaman harcadığım bir şey. E, seviyorum, hiç bırakmadığım bir şey ama yani profesyonel müzisyen olmadığım için bazı yıl çok hareketli oluyor. Bazı yıl hiçbir şey olmuyor. O böyle benim hiç sırf para için yaptığım bir şey olmadığı için hep hayatımda olan, enstrüman çalan, çalabilen bir adam olmak beni tatmin ediyor ama projelerde işte yükselip alçalıp aktığım bir şey, hiç bırakmayacağım bir şey. Sanırım o da şey, mesleğimin dövmeye başlamanın ilk yıllarında aslında müzisyen olmak istiyordum da olamadım, para puldan dövmeye girdim diye içimde kalan bir şey olduğu için bu kadar hırslıyım bence ben. Şu an aslında çok güzel giden bir grubumuz vardı ama şey oldu. E, vokalistimiz ve bateristimiz evlenip İngiltere'ye taşındı. Biz de alkışlayarak gönderdik tabii hiç yani. Abi gidin de dağılsın <laughs> dedik yani grup falan. Aslında çok keyif alıyordum. Bir hardcore grubumuz vardı. Onlar devam edecek ama o gruba bence. Daha iyi yerlere gelecek o grup. Ya hardcore punk tabii orada büyük bir kültür. Yani burada hiç ulaşamadıkları başarılara ulaşacaklar bence. Ya Türkiye'ye gelince çalarız yine de yani bin yılda bir olur. Onun dışında da bir tane bir yani pop demeyeyim de yeni böyle indie alternatif yeni şu anki pop var ya böyle, neyse grup adı da vermeyeyim de. Onun gibi böyle kayıtlarına çaldığım bir proje daha var. Hani büyümesini beklediğimiz bir proje ama o böyle çok benim iddia projem gibi değil. Daha çok beni çağırdıkları, gidip işte melodi yazdığım bir proje. Belki o büyür. Bilmiyorum. Bir şey vardı böyle bir çiçekli bir Explorer vardı. Biraz daha maskülen çaldığım grup oydu. O onunla o da aldı. Yoksa ha böyle popçu gibi çaldığım bir grup daha var. Ya bilmiyorum şu an ben mesela bak yirmi yıl öncesinin vizyonuyla belki de on yıl öncesinin hani benim Bir şey. Bu vizyonla yeni gelen nesle, nesle bir şey tavsiye ettiğimde çok işlerine yarayacağını düşünmüyorum. Kurallar çok değişti çünkü. Ya bana sorarsa bence de abi kültürünü daha çok öğrensin, kendini sanatsal olarak geliştirsin, zırt olsun, bırt olsun ama ben onlara çok uzun bir yolu gösteriyorum. Ama belki de onlar için çok kolay bir şey çıkacak yani ya da şu an öyle bir yol var. Yani kimin bu mesleği şu an doğru yaptığını ben söyleyemem. Gerçekten üç senedir dövme yapıp acayip benden çok daha iyi dövmeciler de var. Yani neyi tavsiye edeyim durumunda çok yani bir şey dile getirmek istemiyorum. Ya var içimde bir şeyler. Hani ben kendi yaşıtım meslektaşlarımla konuştuğumda mesela ateş ediyorum mesela. Ben de Z kuşağı şununla bununla yeni asistanlar bir, şey. Bir şeyleri giydiriyorum ama işin sonunda çok adaletli olduğumu da düşünmüyorum. Yani o bence şans vermek lazım. Çünkü bize de şans vermeyen bir nesilden biz yetiştik. Ya bizim de ensemize vuruyorlardı bundan bir şey olmaz diye. Bizde ne oldu mesela? Bundan sonra da sanki öyle gelişiyor olabilir. Emin olamıyorum. O yüzden ateş etmeyeceğim.